Vali İbni Hacır diyor ki bu adam kendisine bir araziyi gösterecek olan bir adamla birlikte gidiyormuş bu İbni Hacır. Kendisi devesine binmiş halde, adam ise yaya ise yalın ayaktı. Bir müddet gittikten sonra adam <laughs> yoruldu, ona dedi ki izin ver ben de seninle birlikte devene bineyim. Adamdaki kibre bakın. İbn Hacır diyor ki sen benimle aynı deveye binmeyi paylaşabilecek üstünlükte değilsin ki. Adam o zaman çarıklarını ver de biraz giyeyim, <laughs> ayaklarım yandı demiş. <laughs> Ne yapsın, ayakkabısı yok, çölde gidiyorlar. İbn Hacır diyor ki Vail'in çarıkları, yani kendi adı Vail ya. Vail'in çarıklarını üstün soylu olmayan bir kimse giymiştir sözünün duyulmasından hoşlanmam demiş ve şunu eklemiştir. Benim gibi şerefli bir kimsenin yanında yaya ve yalın ayak yürümek senin için yeterli bir şereftir <laughs> zaten. Geçmiştekiler, hatta günümüzdekiler, emirleri çok şöyle duranlar. Bu olayı Halife Müslümin olan Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın Şam'a giderken deveye binme sırasını yanındaki köleyle paylaşması olayıyla karşılaştırın ve bu iki olayın arasındaki cahiliye kibriyle İslam'ın tevazu arasındaki farkı görün diye buraya bir anekdot düşmüş.